Bugün yeni bir içeriğe başlayacağım ve çizgi filmlerin 10 dakika veya o civarlarda tüm hikayesini ve tüm olayları anlattığım bir video serisi yapmayı planlıyorum. Tabi siz de bu seriyi beğenirseniz ve devamının gelmesini dilerseniz efendim. Video başlığından da anlayacağınız üzere bugün sizlere Gumball'un tüm hikayesini anlatacağım. Hikayesini derken yani böyle olay örgüsünü, bazı karakterlerin özelliklerini falan. Yani hiç Gumball'dan haberi olmayan, Gumball'ı izlememiş birinin bile bu videodan sonra Gumball'daki her şeyi neredeyse bileceği bir video olacak bu. Neyse, daha da fazla uzatmayayım. Videoya geçmeden önce arkadaşlar, kanalımız bildiğiniz gibi yeni bir kanal ve destekleriniz harbiden benim için önemli. Sadece 2 saniyenizi ayırıp video like atabilir ve kanala abone olabilirsiniz bana destek olmak isterseniz. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Neyse, daha da fazla lafı uzatmadan şimdi videomuza geçelim efendim.
Switching my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget.
Gumball 2D ve 3D karakter tasarımını birleştiren, yaratıcı, eğlenceli ve gerçekçi sahnelere ev sahipliği yapan muhteşem bir çizgi dizi. Bu videoda ilk bahsedeceğim karakter Richard olacak. Anais, Gumball ve Darwin'in babası. Richard tüm gününü televizyon başında geçiren ve bol bol yemek yiyen, dev cüsseli, biraz beyni kıt bir tavşan. Dev cüssesi de bu arada yağdan dolayı. Haliyle bütün gün televizyon başında bir şeyler yerseniz yağ tulumu olursunuz. Richard'ın böyle değişik ve biraz da aptal olmasının sebeplerine gelecek olursak, Richard'ın babası 42 yıl önce evi terk etti ve Richard'ın annesi ona yıllar boyunca babasının süt almaya gittiğini söyleyerek ona yalan söyledi. Ve Richard da çok zeki olsa gerek buna inandı. Richard'ın annesi babası gittikten sonra Richard'ı yıllar boyunca bir aptal gibi yetiştirdi. Yani Richard'ın kendini geliştirmesi için ona hiçbir sebep vermedi veya imkan sağlamadı. Ve üstüne onu engelledi bile diyebiliriz. Yani Richard'ın şu anda böyle olmasının tek sebebi belki de onun annesiydi. Ve belki de babası da olabilir tabi. Sonuçta annesinin kocasıydı babası ve kadının kocası gittiğinde kadın da herhalde psikolojik olarak biraz sapıttı ve bunun acısını çocuktan çıkarttı. Aslında Richard'ın hikayesi biraz hüzünlü gibi. Bir bölümde Richard'ın annesi Richard'ın çocukları olan Gumball, Darwin ve Anais'e de bakmıştı. Bakıcılık yapmıştı yani. Ve bir süre sonra Gumball, Darwin ve Anais de aynı Richard'a benzedi. Yani buradaki tek sorun galiba Richard'ın annesinin yetiştirme sorunu. Yani asıl sorun bu kadında. Bu tembel tavşan ve bu sinir küpü ve çalışkan kedinin bir araya gelmesi nasıl oldu sorusuna cevabım hemen geliyor. Yani Nicole ve Richard'dan bahsediyorum. Sonra ne diyor bu tavşan kedi falan ne falan diyenler olur. Onun için söyleyeyim isimlerini. Şimdi Nicole ve Richard'ın ilk buluşmasına dönüyoruz. Nicole çocukluğunda anasının ve babasının zorbalığından ötürü mecburi olaraktan karate yarışmasına gidiyordu. Yani aslında o onu istemiyordu. Anası babası çok fazla dayattığı için mecburiyetten yapıyordu kız bunu. Tabi kaderin başka planları vardı onun için. Neyse, sonrasında Nicole yarışmaya gitmek için harıl harıl koşarken bir bakıyor ki bir tane tavşan kütüğün içine sıkışıvermiş ve onun ponçik ve şefkatli kalbi onu oradan kurtarmadan gidemedi. Tabi sonrasında Richard'ı Nicole kurtardı ve böylelikle tanışmış oldular. Resmi olarak tabi. Daha sonrasında Nicole yarışmasına dönmek istedi. Ama Richard ona şöyle bir soru sordu. Bu yarışma senin için ne kadar önemli? Senin için ne ifade ediyor gibisinden bir soru yöneltiyor. Sonrasında Nicole bunu ailesini tatmin etmek için, yani ailesini memnun etmek için yaptığını söylüyor aslında. Ve bunu duyduktan sonra Richard Nicole'e şöyle bir öğüt veriyor. Başkalarını memnun etmek için kendinden taviz vermemesini öneriyor. Ve bu olaydan sonra Richard ve Nicole bayağı kanka oluyorlar. Yani yakın arkadaş oluyorlar. Daha sonrasında Nicole ve Richard birbirlerinden hoşlanmaya başlıyor. Daha sonrasında buluşmak için Richard Nicole'ün evine gittiğinde babası onun yüzüne kapıyı kapatıveriyor. Çünkü babası Richard gibi birinin kızıyla dolaşmasını istemiyor. Çünkü Richard'ın ona layık olmadığını düşünüyor. Aslında baktığımızda adam haklı gibi duruyor ama neyse. Nicole'ün ailesinin başka planları vardı kızları için. Kızlarını Richard gibi bir işe yaramaz yerine bir bankacıyla evlendirmeyi planlıyorlardı. Ama kaderin başka planları vardı. Öyle istediğiniz her şey olmuyor. Neyse, sonrasında ailesi Nicole'ü baskı yapıyor gene, bu adamla evleneceksin falan gibisinden. Ama tabi Nicole'ün kalbi Richard'a aitti. Daha sonrasında Nicole sevdasından evden kaçıyor Richard'a ve bunlar kaçak göçek bir şekilde Richard'la Nicole birbirleriyle evleniyorlar efendim. Düğünlerine anne ve babalarını da davet ediyorlar ama onlar gelmiyor. Neyse, daha sonrasında evlendikten sonra bin bir türlü zorluğun ardından borç harç bir ev alıyorlar. Sonra Nicole'ün hamile olduğu ortaya çıkıyor. Şunu da söyleyeyim, Nicole ve Richard evlendikten sonra bu Nicole'ün ailesi Nicole'ü bir bankerin oğluyla, yani zengin bir bebeğiyle tatile yolluyorlar. Ki bu zengin bebe Nicole'ü baştan çıkarsın ve Nicole'ün evliliği yıkılsın gibisinden. Hep bu ihtiyarlarda bir sıkıntı oluyor. Böyle oğlum kızının evini yıkmak nedir oğlum ya. Neyse, daha sonrasında tabi bu plan tutmuyor ve Nicole evine dönüyor. Ve işler ilerledikten sonra daha sonrasında Nicole ve Richard'ın bebekleri dünyaya geliyor. Ve bu bebek de bildiğiniz gibi Gumball'ın ta kendisi. Gumball'ın adını koymadan önce Zack ve Gumball isimleri arasında ikilemde kalıyorlar. Ama daha sonrasında gördüğünüz gibi zaten Gumball'da karar kılıyorlar. Neyse, şimdi bu çizgi dizinin ana bölümlerinden birine gidelim. Darwin'in Doğuşu bölümüne. Gumball'ın hiç arkadaşı olmadığı için Richard oğluna arkadaş olsun diye bir Japon balığı alıyor. Ve Gumball buna çok mutlu oluyor ve Japon balığıyla çok güzel anlar yaşıyor. Ama daha sonrasında olaylar karışıyor ve bu Japon balığının sonu tuvalette bitiyor. Yani fisonun üstüne bir çekiyor, gitti. Daha sonrasında Richard o balığın aynısından almak için balık dükkanına gidiyor. Yani işte evcil hayvan dükkanına gidiyor. Ama tabi aynısından bulamıyor. Sonra gecenin geç bir saatinde garip bir minibüsten ve garip bir satıcıdan bir Japon balığı satın alıyor. Ama bunun tipi de bir değişikti. Minibüsün sahibi Richard'a temkinliyor tabi ama bunu.
Bu balığın normal bir balık olmadığını ve ona özel bir ilgi, ona özel bir bakım göstermesi gerektiği hakkında ona bilgi veriyor. Ama Richard bunu ne kadar salladı tabi kuşkulu. Richard bu otobüsteki balığı satan adamın dediği hiçbir şeyi umursamadan bu balığı direkt Gumball'a veriyor. Balık ara sıra Gumball'la falan konuşuyor tabi. Ama balığın konuştuğu hakkında Richard'ın bir fikri yok çünkü otobüsteki adamın dediği hiçbir şeye takmadı yani. Neyse, daha sonrasında balık ve tüm ailenin olduğu bir aile fotoğrafı çekmek istediler. Ve tam fotoğraf çekilecekken Darwin konuştu. Richard ve Nicole de bunu bilmedikleri için fazla şaşırdılar ve Richard korktuğu anda irkildiği için Darwin'in akvaryumunu fazla salladı ve Darwin tuvalete düştü. Yani aile fotoğrafını niye tuvaletin başında çekiyorlar, o da bir değişik. Ve daha sonrasında herkes Darwin'in öldüğünü ve bir daha geri gelmeyeceğini düşündü. Ama Darwin harbiden akıllıydı ve ölmeyi de reddetmişti. Ve tüm azmiyle yola devam etti kurtulmak için. Ve bu yolculuk içerisinde ona bir şeyler oldu. Mutasyon geçirdi ve bacakları meydana geldi. O artık bacakları olan ve yürüyebilen bir balıktı. Daha sonrasında eve gitti ve bu ailenin bir üyesi oldu artık. Ve ismi resmi olarak Darwin Watterson oldu. Daha sonrasında bir süre sonra aileye yeni bir birey daha katıldı. Bu birey Anais'ti. Daha sonrasında Anais ailesinin en zeki bireyi olduğu için birkaç sınıf atlattılar onu okulda ve Darwin ve Gumball'la okumaya başladı. Ve böylece şu anda televizyonlarda izlediğimiz Gumball ailesi meydana geldi. Şimdi okulun diğer karakterlerine de bir göz atalım. Lucy Simian, fazla sinirli şempanze bir öğretmen bu. Ve bir başka karakter Müdür Brown, okulun müdürü, Penny, Gary ve Banana Joe gibi başka karakterler de var. Bu çizgi filmin böyle düzenli bir bölümü olmadığı için tabi düzenli bölümleri yayınlanıyordu ama böyle bildiğimiz bir bölüm arkası gibi değildi, devamı gibi değildi. Ve bu yüzden de bölümleri takip etmek harbiden zordu. Dizinin 3. sezonunda Boşluk adında 12. bölümü yayınlandı. Ve bu bölümde dizinin tüm akışını değiştirebilecek, zamanında boşluğa atılmış, kötülükle dolu, adı Rob olan bir karakterle karşılaşıyoruz. Daha sonrasında Gumball, Darwin ve rehberlik öğretmenleri gerçeklikte bir tuhaflık olduğunun farkına varıyorlar. Çizgi dizide Molly adında bir karakter vardı. Yan bir karakterdi. Ve bunun evrenden, dünyadan silindiğinin farkına varıyorlar. Yani önceden herkesin tanıyıp bildiği ve sevdiği bir karakter daha sonrasında herkesin aklından ve tüm evrenden silinmişti. Daha sonrasında bir yerde boşluğa açılan bir kapı olduğunu keşfediyorlar. Ve bu kapıdan geçip Molly adındaki karakteri aramaya çalışıyorlar. Ve bu boşluğa girdikten sonra hepsi görüyor ki evrenin tüm hataları, tüm silinen her şey o boşluğun içindeydi. Orası adeta bir çöplük gibiydi. Evrenin hata olarak gördüğü her şeyi attığı bir çöplük. Ve o çöplüğün içinde içi kötülükle dolu Rob karakterini de görüyoruz. Ama daha pasif orada. Daha çok figüran gibiydi yani. Ama Rob karakteri Gumball'un Hiç Kimse bölümünde tekrardan karşımıza çıkıyor. Ve o bölümde oradan boşluktan falan nasıl kaçtığını da bizlere gösteriyorlar. Rob boşluktan çıktığı anda tipinde de bir değişiklik oldu. Boşlukta gördüğümüz gibi gözükmüyordu. Tipi biraz değişmişti nedense. Rob dünyaya geldikten sonra Bir süre gizli gizli Gumball'un bodrumunda yaşadı ve bu süre içinde Rob aslında kendinin ne kadar işe yaramaz biri olduğunu keşfetti. Yani aslında evren onu boşu boşuna çöplüğe atmamıştı. Çünkü işe yaramazın tekiydi. Daha sonrasında Gumball Rob'u görüyor ve ona acıyor. Çünkü dediğim gibi Rob kendini işe yaramaz biri olarak görüyor ve Gumball da ona bir öğüt veriyor. Ona bir amaç olsun diye Rob'un kötü bir adam olması teklifini ediyorlar. Yani ona kötü adam olmasını öneriyorlar. Neyse, daha sonrasında olaylar karışıyor ve Rob, Gumball ve Darwin'i yok etmeye çalışıyor. Rob tamamen kendini Gumball'ı yok etmeye adıyor ve daha sonrasında bunu başarıyor gibi gözüküyor ama aslında başarmıyor. Daha sonralarında Rob gene boşluğa düşüyor. Gumball onu kurtarmak için arkasından atlıyor. Bu olayların sonunda Rob boşluğa giden oluyor arkadaşlar. Ama kendi rızasıyla gidiyor. Böyle bunu bayağı kabataslak anlattım çünkü direkt anlatmak istemiyorum. İzleyenler olabilir, spam olmasın. Ama temel olarak bahsettiğimden eminim yani. Çizgi filmde tuhaf olan olaylardan biri de Banana Joe'nun annesi Barbara'nın çizdiği bir tabloyu görüyoruz. Ve onun bir kahin olduğunu öğreniyoruz. Gelecekte olacak şeyleri resmedebiliyordu. Ve bölümlerde gördüğümüz çoğu şeyi Banana Joe'nun annesi resmetmişti. Neyse, Gumball hakkında söyleyebileceğim tüm şeyler bunlar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarzda videoların devamını isterseniz yorumlarda söylemeyi sakın ihmal etmeyin. Ve videoda eksiklikler varsa veya hatalar varsa kusura bakmayın. Olumlu eleştirilerinizi yorumlarda görmek isterim. Videoyu beğendiyseniz video like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı sakın ihmal etmeyin. Bir dahaki içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.